Over the edge, feel like I'm floating.
Hadi bakalım gençler. M24 değil mi?
Kanka kar veya M24 bilmiyorum. Kar aldı herhalde onlar da.
Team match, let's go.
Sen M24 mi aldın?
Oğlum ben karan... Aynen.
Bende M20 var kanka.
Sıkıntı yok ya.
Bir şey olur mu ki la?
Olmaz herhalde ya.
Sen M24 veya kral deyince. <laughs> Oğlum onlar M24 kullanmıyor ki la. Ayıp olur mu ki? Şakir kullanmayayım mı?
First point for the red team! Target down!
Anam bir kere atıyorlar lan adamlar.
Kanka iyi oynuyorlar zaten. Ha, iyi oynuyorlar. Kar almış hepsi. Tümünü de açmıyorlar.
Alıverdim.
O ne lan?
Clear!
Abi insafsız oynuyor bunlar ha.
Onu satayım. Kapıdan yedim lan.
Abi yemiyor ki. Daha ay.
Dead!
<laughs>
Oğlum fark attırma alın gal şunları ya.
Kanka ben bir tane vurdum valla.
Kanka onlarda da M24 var. Kanka ya Allah Allah. Yenileceğiz lan.
Yazıklar olsun ya. Müdür onlar bilgisayardan mı oynuyor?
Telefon kanka hepsi.
Geliyor soldan geliyor bir tane.
Expired!
Oha. Oğlum bu ne?
Cover me!
Abi ben karın mermisi çok yavaş ya.
Oha oğlum fark attırdık la.
Reloading! Dead!
Mermi çok yavaş dolduruyor kar ya.
Oğlum birini öldürdüm, biri de beni öldürdü ya. Hadi inan şu kapatıyoruz fark hadi.
Alıyoruz canım.
Nice shot!
Aa ortada ambarın içinde.
Çok sıkıştım.
Expired!
Ah mermim bittiydi ya. Kanka hep sağda oynuyorlar. Sağda sağda hep sağdalar.
Tamam kapandı fark ya.
Yakaladık kanka.
Nice shot!
Uf ne kuyucu attı be.
Expired! Cover me!
Lan mermim bitti.
Abo!
Mermim bitti.
Oğlum alın şunu. <laughs>
Reloading!
Mermim bitti. Mermim bitti.
Dead!
Beni de mermi değiştirirken vurdular ya.
Mermim bitti. Ah. Kanka öndeyiz. Hadi hadi hadi. Hadi <laughs> yeneriz bak.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. The blue team is in the lead.
Zıplayın zıplayın, arada zıplayın, vuramıyorlar o zaman.
Uf. Ay.
Ananı avradını satayım, bütünün bir arasında kaldım. <laughs>
Kanka üçü aynı anda oynuyor. Üçü aynı anda oynuyor. Vuramıyoruz. Şey kaçamıyoruz.
Aynen bir de.
Ortaya gelin. Ortada hepsi. Bak çok fark açıldı yine. Abi ya.
Sola mı geçtiler?
Soldalar bu sefer de soldan oynuyorlar.
No mercy!
Ha, aşağıda bir kişi. Bir tane yedi benden.
Ah be.
Birini aldım.
Cover me! Clear!
Kanka M24 oynuyorlar. Tek mermiye gidiyorum ya. Bende şey yok. Kar var.
Aa, oğlum alın gari şunları ya.
Ya. Kanka yeniliyor son 3,5 dakika. Kanka beraber oynayan beraber.
Birlikte oynayalım. Ananı satayım ya, zıplayamadım ya.
Dead! Reloading!
Abi ya. Niye tek yemiyor bunlar?
Şey alıyor olabilirler ha. Zırhları alıyor olabilirler.
M24 adam. Abi kaç kere vurdum ya?
Cover me!
Mermim bitti. Helal.
Of.
Oha bir kere attı lan bana.
Aa pardon pardon pardon.
Arka. Arka arka.
Ya mermi doldurmuyor ki mermi. Abi mermi dolmuyor ya. Yenileceğiz kanka. Bir yerden oynayın.
Enemy down!
What?
Clear!
Ya üf. Kanka rush yapmayın, rush yapmayın. Lütfen sen çok öne gidiyorsun kanka, işlerine gidiyorsun. Bırak onlar bize gelsin.
Oğlum bacağından vurdum iki kere.
Helal. Vurdum ona, vurdum ona.
Sağ sağ.
Geliyor geliyor.
Nice shot! Enemy down!
Kanka öne geçtik, öne geçtik, öne geçtik.
Arka arka. Buradan geldi yola. Soldan soldan beyler. Of. Ulan Uğur var ya.
Ah be.
Uğur.
Kanka hadi hadi. Ah be kanka öne geçiyorlar ya. Son bir dakika.
Uğur'u yemin ediyorum.
Kanka
Great! You're about to win!
The
son 4 kilim.
Uğur'u ağlattım Uğur'u.
red team doesn't have a lot of time left.
Aldım.
Tamam. Çok iyi.
Helal.
Aldım.
Helal.
Karşıda karşıda adam. Yanımızda da var.
Reloading!
Oha, nereden aldım adamı? Oğlum iyi adam aldım ha. Oha, nereden aldım adamı?
Blue team victory.
<laughs>
Kanka ona ben vurdum.
Çok iyi lan.
Sen de bir tane body shot attın.
Hey.
Sana da geldi.
<laughs> Vay, 19 tane aldım lan. Ya ya.
Kanka ilkten oynayamadım. İlkten oynayamadım. Kanka şimdi bir de taarruz alın. Taarruz oynayacağız.
Oğlum bunlar taarruzda iyi gelir ha.
Efe taarruzda ben de iyiyim.
Taarruz.
Taarruz alın şimdi de kanka. Şey yapabilirsiniz. Direkt oyunun içinden alabiliyorsun.
Falan Şakir, aga Şakir.
Kanka. <laughs> Kanka vallahi oynayamadım ya. <laughs>
Abi oynayamaz.
Oğlum sizinkiler kaçıyor.
Oynayamayabilirsin. O sıkıntı değil. Biz sizin üzerinize geliyoruz. Siz üçüncü şahıs yapıyorsunuz. Bu üçüncü, üçümüz aynı yere geçmişsiniz.
Var ya var ya ben hiç yapmadım. Ben hiç yapmadım. Ben full hep oynadım vallahi. Ölesiye kadar oynadım ben.
O şey
Ya senki tamam da hadi diğerleri üçüncü şahıs.
Tamam kanka hadi hadi.
LTP sen özellikle.
Hadi taarruz, hadi taarruz.
Hı.
tamam. Evet, gel.
Hadi.
Taarruz.
Aynen.
Hazır mıyız?
Hazırız kanka. AK aldım ben ya.
Nasıl diyoruz? Duran taktiği mi?
M762 mi? Kanka aynı yerden rush yapıyoruz işte ya.
Reloading!
O zaman kardeş beni salıverin yerlerine.
Team match, let's go.
Kanka sağdan geliyor hepsi.
Bomba atıyorum burada.
Sağdalar, sağdalar.
Şakir git buraya.
Cover me! The blue team has scored for the first time! Reloading!
Hop. Acımasızsınız be.
Allah.
Çok sağlam oldu. Çok.
Oo, M762 var ya. Kanka M762'ye karşı gelince alamıyorum ya.
Bak be, dağcı aldı beni oğlum, yere göğe yattı, bir şeyler yaptı.
Expired! Cover me!
Ah be. Kanka yere yatıp yatmamak değil de. Şey ya. Videodayım ya.
Reloading!
Alın şunu alın.
Kanka birinde pink var ya.
Dead!
Karşı taraftan birinde pink var.
İyi pink mi?
Pink pink pink.
Aa şeyde ya. Şu dağcıda galiba. Dağcıda var kanka.
Ya oğlum dağcıda şey var lan.
Cover me!
Kanka birinde pink.
Dağcıda.
Pink var birinde, vuramıyorum ya.
Oğlum siz tümüne mi açtınız sesi ya? Yankı yapıyor bana.
Yo.
Uğur vurdu beni Uğur.
Target down! Reloading! Cover me!
Oğlum alın şunu alın. Yat yat al onu al. Al gal müdür.
Kanka hep ucu ucuna gidiyoruz lan. Ben kill alamadım kanka ya. Hep bana İslam denk geliyor kanka.
Ben de alamadım 3 tane amına.
Kanka ben alıyorum da yok.
Abi ya.
Ortadalar mı?
Ortadalardı.
Kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Ya Uğur. Uğur'un hiç canı yok Uğur'un. Sağdan.
Cover me!
Yok daha var taş.
Blue team is in the lead.
O bayağı yedi size gelen.
Oğlum ah. Oğlum dağcı çok fena lan.
No mercy! Reloading! Cover me!
Solda solda hiç canı yok. Gidiyor yerine.
Kanka ya.
Reloading!
Bana geliyorlar.
Kill! Cover me!
Güzel.
Expired! Reloading!
Geliyor geliyor, soldan geliyor, soldan geliyor. Soldan geliyor. Ha geri döndü. Aga farkı kapatırsak kaybederiz bu maçı.
Half of the match is over, and the blue team is
Ah! Sıkıştım ortada ya.
Aman Müslüm, Müslüm baba.
in the lead. Nice shot! Dead! Cover me!
Reis. Adamlar oynuyor ya.
Yuh.
Tam mücadele.
Abi.
Oh canım yoktu ya.
Expired!
Great! You're about to win!
The blue team is about to win. Clear! Reloading!
Oğlum ne yaptım la? Gelene geçene vurdum.
Target down! Cover me! Clear!
Ah be, arkadan gelmiş. Kanka son 2 kill. Kanka rush yapın. Üçüncü şahıs izlemeyin. Rush yapın. Üçüncü şahıs izlemeyin.
Reloading!
Canları çok az onların. Ben hep hepsine eşya attım.
Ben bir tane aldım.
Oha.
Blue team victory!
Helal.
Hadi elinize sağlık. Oha kilime bak.
Niye kanka güzel?
Adam.
Asist diyeceksin ya, kill diyorsun ya. 12 12.
Ha.
Adam bekliyor bekliyor ya böyle öyle hoş gidiyor.
<laughs>
<laughs> Bir bakayım vurdu beni.
İyi bakalım kanka, ben bir şunların yanına gideyim.
Sıkıntı yok kral. Ellerinize sağlık. Tamam tamam.
Tamam kanka, hadi görüşürüz. Buralardayım ben.
Hadi görüşürüz. Dikkat et.
Oynarız. Hadi.
Sıkıntı yok, buradayız biz de.
Tamam kanka.